Evet güzel insanlar, hepinize tekrar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar ip misina testi yapacağız. El tartımızı aldık. Ekonomik bir test olacak. İleride dediğimiz gibi ekonomimiz düzelirse daha güzel testlere geçeriz. İster karabina kullanın, ister böyle kilitli mapa kullanın. Dostlar niye bunu kullanıyoruz? İpi kopartmasın diye, dayanımı yüksek olsun diye. Şimdi bakın şu şekilde <clears throat> sağlam bir test olsun diye aynı yerden 3 kez ipi geçiriyoruz. Şu şekilde kesmesine izin vermiyorum. Soldan soldan gidiyorum. Bakın. Şuradan yine geçirdik. 3 defa döndük. Döndükten sonra her zaman atmış olduğumuz bizim bir düğüm var. O düğümden atıyorum. 2, 3. Bu düğümü her misinada bu şekilde yapacağım. Bilginiz olsun. 4, 5. 5 defa yaptıktan sonra içeriden geçiriyorum. Normalde biz bunu teknede bile kullanıyoruz. Bakın bu düğüm güzel bir düğümdür. Dostlar halatta bile kullanıyoruz. Şu şekil hem üstten çektiriyoruz hem alttan. Nereden baksanız 2 metre bir ip sardık. 2-2,5 metre. Niye? Dayanımını ölçmek için. Şimdi ne yapacağız? Terazimizi açtık. Normalde bu Daiwa'nın 0.25 dostlar. 4x olan ip misinası. Şimdi dostlar bu şekilde çekimi yapacağız. İleride halat siparişi verdik. Halatla çekeceğiz daha kolay çekilsin diye. Sıfırlayalım. Şu an sıfırda. Ağır çekimi alacağız. Ağır çekimde izlemeye devam edin dostlar.
Evet dostlar, ağır çekimde de gördünüz. Yine düğüm yerinden gidiyor fakat 13.20 kilogramı gördük. Zaten bunun 14.4 kilogram çekelim var iddiası üzerinde yazıyordu. 13.20 dostlar, 1.20 de zaten bu bizim testimizdeki yanılma payı oldukça makul bence. Makul bir değer bu. Çünkü biliyorsunuz onların hakikaten pahalı test cihazları var. Bu J-Braid Daiwa'nın 0.25 milim X4'ü dostlar. Bu bence testten geçti. Hakikaten hakkını verdi. 13.20 kilogram. Tabi bu 2,5-2,5 metrelik bir ipte böyle bir sorun yarattı. Daha doğrusu bu dayanımı verdi. Daha yüksekte mukavemet daha da yükselir mi, azalır mı bakmak gerekiyor. Dostlar, beğendiyseniz bu testi biz yorumlarınızı bırakın. Sizler bizim için önemlisiniz. Hakikaten beğendiyseniz deyin ki ya böyle testlere devam edin deyin. Bizim şimdi kafamızda kaldı. Biz 2-3 daha çekelim, şöyle bir 2-3 daha test yapalım. Blue Ocean'ı yapalım. Bizim bir 8x Daiwa'mız var. AliExpress'ten satın almış olduğumuz. Onu da yapalım. Beğenirseniz biz bunlara devam ederiz. Full karbon misinalar olsun, normal misinalar olsun, iğnelerin ucuna kadar testini yaparız. Tabi biraz elle çekmek zor oluyor. Dediğim gibi çıkrık düşünüyorum. El vinci olabilir. Onunla çekeriz ama onu da sabitlemek lazım. Kopan kısmı da şu şekilde. Bakın yani yine bizim düğümden koptu. Dediğim gibi Daiwa'nın yapmış olduğu testler, profesyonel testler 1.20 kilogram yanılmışız. Olsun, yanılma payı normaldir. Dostlar, bu videoyu da böyle bitirelim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hepinize iyi seyirler.